Kadıköy İklim Atölyesi iki bin yirmi ikinin Şubat ayında başladık. Yaklaşık her bir atölyede iki mahalleyi alıyoruz ve bu çalışmamızda iki bin yirmi üçün sonuna kadar tamamlamış olacağız.
Temel misyonumuz aslında bizim olabildiğince Kadıköy ilçesi genelinde e, iklim değişikliği ile alakalı hem farkındalık yaratmak hem de ne gibi çözümleri var e, halkın da. E, bunları aslında e, alıyor olmak.
Hem enerji verimliliğini, hem yeşil alanları, ulaşımı ve bu bölge içerisinde yaşayan vatandaşların önerilerini almak istiyoruz.
Aslında çok interaktif bir etkinlik oldu benim için. Ee, Birçok farklı fikri de duymak aslında bilgilenmemi sağladı.
Toplumun gelip burada Kadıköy Belediyesi'nin aracılığıyla burada konuşması çok iyi bir şey zaten. Kadıköy ilçesine dokunuşlar çok hoşumuza gitti. Aynı zamanda kendi mahallemize dair de gelip burada konuşma fırsatı buldukça çok mutlu olduk.